Merhaba arkadaşlar. Yeni ortak videomuza hoş geldiniz. Bugün tekrar Minecraft oynuyoruz. Bölüm 2.
Hayır ama ölürsem bir daha doğamam.
Evet. Şimdi kamerayı alıyoruz ve başlıyoruz.
Bakın. Başla. Şimdi işleyin bir şey. Arkadaşlar 3, 2, 1 başla. Arkadaşlar öncelikle odontolu. Evet. Şuraya creeper patlattım. Şişyotten. Bunu da elmas da alacağız. Ejderhayı öldürmek imkansız değil. Yaparım ben. Ben imkansızı başarırım. Arkadaşlar.
Şimdi senin 5 yıldızın var değil mi?
Yok, hayır.
Sana demiştim önceden.
O video ben oldu. Arkadaşlar. Hemen. Ya şurada zombi var. Hemen crafting table yap.
Hemen zombiyi öldürecek bir şey bul. Yoksa bir daha da oynayamaz. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar. Onlar arkadan. <laughs>
Arkadaşlar videoda şarkı söyledik.
Söyleyeyim mi arkadaşlar? Onlar arkadan la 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 la. Dedim her şey bende var. La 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 la. Dedim her şey bende var. Hiç göstermedin artık gerçek gücünü. Onlar arkadan la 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 la. Dedim her şey bende var. La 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 la. Şurada aşağıda konuşuyorlar. Arkadaşlar özür dileriz değil mi?
Evet. Ama neyse devam edelim.
Ya şöyle yarış şunlara. Konuşma şunlar. Creeper.
Creeper mı gördün?
Creeper. Lan patlayamazsın sen. Patlasın. Ölürsem
Ona vurma çünkü daha çok patlayabilir.
ben hemen
Zombi gibi. Hatta zombi patlamıyordu. Özür dileriz arkadaşlar.
arkadaşlar aman şey hemen da.
Hemen. Hayır, bu benim evimde. Evimi patlattı. Arkadaşlar, en zor bölümü de burası, en zor bölümü. Arkadaşlar öldük hemen.
Evet.
Ama bu sefer daha iyi yapacağız.
Evet. Ama 5 dakika yapalım mı?
Dur. Dur, özür dileriz. Bak.
Ya doğru düzgün bir video yapamayız ki senin yüzünden.
Niye? Tamam. Bu sefer daha iyi oynayacağım. Bu sefer yine ölemez.
3 dakika yapalım.
Ya.
Olmadı. Olmadı ki.
Ha tamam, bir saniye.
3 dakika yapacağız.
Tamam.
3 dakika yapalım mı? 3 dakika yapalım mı?
Nerede? Sakin.
3 dakika yapalım mı?
Tamam. Dur. Dur.